Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi otuzu gösteriyor. Şans Topu çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans Topu çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek ilk makinemizde şu anda tüplere yerleştirilmiş otuz dört adet top bulunuyor. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi. Canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri şans topu çekiliş heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra şans topunda büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Şans topu çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları iki makinemiz birden belirleyecek. otuz dört topumuz bu makinemizde var, on dört topumuz bu makinemizde var. beş şanslı numarayı sizler için bu makinemiz, bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm adımları ve ayrıntıları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Şans topunda bu akşam büyük ikramiye sekiz yüz doksan üç bin beş yüz kırk beş T L efendim. Saatler yirmi otuz ikiyi gösteriyor. Çekiliş heyecanı başlasın. Evet, ekranlarınızda gördüğünüz gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki otuz dört topu kürenin içerisine aldı. Ve şans topu çekilişi heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı.
Bakalım şans topu çekilişi heyecanında bu akşam ilk şanslı numara otuz dört top arasından hangi numara olacak? on dört. İkinci şanslı numara yirmi. Makinemiz hemen üçüncü şanslı numarayı belirlemek için toplarını bir kez daha karıştırıyor. Canlı yayında şans merkezimizde saatler yirmi otuz dört. Şans topu çekilişi heyecanında sırada üçüncü şanslı numara var. yirmi beş. Evet, makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü bütün oyunlarımıza, bütün büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara on altı. Bir önemli hatırlatma daha. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayabilirsiniz. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Evet, bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numarada sıra heyecan diğer makinemizle devam edecek. Beşinci şanslı numara on iki. Evet, heyecan diğer makinemizle devam edecek dedik. Diğer makinemizde de şu anda tüplere yerleştirilmiş, ekranlarınızda gördüğünüz gibi on dört adet top bulunuyor. Bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha bol şans. Bu makinemizde şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki on dört topu kürenin içerisine aldı. Ve şanslı numarayı belirlemek için makinemiz toplarını karıştırmaya başladı. Şans topu çekilişi heyecanında son şanslı numarada sıra. Bakalım on dört top arasından hangi numara son şanslı numara olacak?
Makinemiz şimdi bizlere söyleyecek. on üç. Evet, canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında altı şanslı numarayı sizler için iki makinemiz belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım efendim. on iki, on dört, on altı, yirmi, yirmi beş, on üç. Makinelerimiz tarafından belirlenen şanslı numaralar bu akşam şans topu çekilişi heyecanında bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye sekiz yüz doksan üç bin beş yüz kırk beş T L. Çekiliş heyetimiz şu anda kendileri evrakları ve tutanakları imzalıyorlar. Çekilişin kapanışı gerçekleştiriliyor. Her çarşamba ve pazar saat yirmi otuzda olduğu gibi bu akşam da şans merkezimizde canlı yayında şans topu çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyorum. Kısacık bir ara diyebiliriz. Çünkü saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde Süper Loto çekilişi heyecanı yine canlı yayında şans merkezimizde sizlerle birlikte olacak. Sizleri o büyük heyecanı da bekliyoruz. O dakikalara kadar şans hep yanınızda olsun. Şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.